Bu metinde Türklerle ilgili verilen bilgilerden hareketle değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir? Türk'ün kanadı. Orta Asya'nın zor yaşam koşullarında konar göçer yaşam tarzı süren Türklerde avcılık ve toplayıcılık hayatın doğal bir sonucu olarak gelişmiştir. Avlanmak, göç etmek, uçsuz bucaksız bozkırlarda yayılmak ve yönetmek için doğanın en hızlı hayvanlarından biri olan atı ehlileştirmeleri Türklerin medeniyete yaptıkları en büyük katkılardandır. Türkler atı askeri, ekonomik, sosyal, dini hayatlarının içine kadar sokmuş, onların atlara olan bu bağlılığı diğer milletlerin oldukça ilgisini çekmiştir. Bu yüzden Batılılar Türkler için doğarlar, at üstünde yaşarlar ve at üstünde ölürler deyimini kullanmışlardır. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Atın Türklerin hayatında önemli bir yere sahip olduğunu ifade edebilir miyiz? Tabii ki zaten metnin başlığı Türk'ün kanadıydı değil mi arkadaşlar? Yani at Türk'ün kanadıdır. Burada da gördüğümüz gibi yaşam koşullarının da etkisiyle aslında at Türkler tarafından oldukça kullanılmış. Hem askeri hem ekonomik hem sosyal alanlarda hayatlarının içine dahil olmuş. Hatta Batılılar ne demiş? Türkler için ne demişti arkadaşlar? Doğarlar, at üstünde yaşarlar ve at üstünde ölürler demişti. Dolayısıyla tabii ki at Türklerin hayatında oldukça önemlidir. Yaşam koşullarının atın evcilleştirilmesini sağladığı. Bakın arkadaşlar, Türklerin yaşam koşullarında ne vardı? Avcılık, toplayıcılık vardı değil mi? Dolayısıyla avlanmak, göç etmek, uçsuz bucaksız bozkırlarda yayılmak ve yönetmek için doğanın en hızlı hayvanlarından biri olan atı ehlileştirmişler. Yani evcilleştirmişler. Dolayısıyla yaşam koşulları tabii ki atın evcilleştirilmesini sağlamıştır. Atın Batı ülkelerine Türkler tarafından götürüldü. Arkadaşlar paragrafta böyle bir cümle var mıydı? Hayır. Sadece Batılılar Türklerin ata karşı bu kadar ilgili olmasına dikkat etmişler. Evet, Türkler atı ehlileştirmiş ancak Türkler atı alıp Avrupa'ya götürmemiş değil mi? Dolayısıyla bu şekilde bir yorum yapmamız mümkün olmayacaktır. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 yani D şıkkı olacaktır.